Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size KNMASTER'dan sipariş verdim. KNMASTER modelli intercom kulaklık setini tanıtacağım. Ucuz yollu, güzel özellikli bir intercom bu. Özelliklerine gelecek olursak FM radyomuz var. 3 kişi arasında çoklu bağlantı sağlayabileceğimiz özelliği var. Bluetooth'lu bağlantı sayesinde müzik dinleyebiliyoruz. Son numarayı arama özelliğimiz var. Şarj edilebiliyor. En güzel özelliği ise su geçirmez özelliği var. Dışına ekstra bir kabımıza gerekmiyor. Tüm kask modellerine uyuyor. Benim şu NXR modelim var mesela. Evrensel intercom var. Müzik çalar kontrolü var. Böyle sağa sola çevirerek müziği kontrol edebiliyoruz. Gürültü azaltıcı özelliği var. Bu fiyatta bir intercom için bu gayet de çok fazla güzel özelliği var. Bağımsız ses kontrolü var. İşte 120 km bölü saate kadar stabil ses düzenleyici var diyor. Denemedik. Deneyince onun hakkında da bilgi vereceğim size tekrardan. Kutu böyle, evet, güzel bir özellik daha ise intercom çoklu bağlantı yaptığımız arkadaşlarımız arasında 1 kilometreye kadar çekme özelliği olduğunu söylüyor. Bunu denedikten sonra göreceğiz. Baktığımızda içinde mikrofon seti veri geliyor. Bluetooth alıcısı falan derken bütün her şey kutunun içinde olduğunu söylüyor. Bakalım, kutuyu açalım. Umarım pok da çıkabilir olayına dönmez.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Oo. Aa! Gülme tuttu beni bir güzel.
Eldivenlerle de biraz zor oluyor ama. Bakalım bakalım. Kutumuzu açtık. İlk önce bizi bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Garanti belgesi vesaire diyor. Evet, nasıl kullanacağımı söylüyor ve Türk ürünü olduğu için açıklamalar da Türkçe ve gayet güzel. Biraz araştırırsanız fiyatı da gayet uygun bunun açıkçası. Şu anlık tavsiye ederiz, bakalım bir kullandıktan sonra anlayacağız. Bunun içinde bütün özelliklerini anlatıyor, nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Evet. Çıkarttığımızda bu büyük ihtimal kask aparatı olması lazım. Kaskımıza bu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırmalı. Yapıştırmalı, evet, yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bakalım. Burada bir mikrofon ve kask içine takacağımız, sesi alacağımız kulaklıkları var. Bu da mikrofonumuz. Mikrofon da biraz büyükmüş. Bakalım kaska nasıl olacak. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz, bakacağız. Adaptörümüz, adaptör kablomuz.
Var kaç? 55 volt diyor. 2 amp, 240 volt 100 AC. 5 volt output kısmı bakalım. Ve şeyimize geldik. Intercom'umuza. KNMASTER olduğunu yazıyor burada. Bunu sağa sola çevirerek hareket ettirebiliyoruz. Bakalım, ben de özelliklerini tam bilmiyorum, okuyacağız. Bunu bu şekilde dişlerini buraya geçirerek taktığımız vakit, hatta yapalım da eldivenlerde de zor oluyor ama bunu böyle bu şekilde arkasına da bandını yaptığımızda bu şekilde buraya yapıştırabiliyoruz. Kaskı delmiyoruz. Güvenliğimizden ödün vermiyoruz. Başka? Yapıştırma aparatı buradaymış. Yapıştırma aparatı bu. Direkt buna takıyoruz. O herhalde delmek için falan tam bilmiyorum ama direkt böyle yapıştırdığımız vakit işimizi hallediyoruz. İçinde ekstra kulaklıklar için yapıştırıcı şeyler vermişler. Bir de kilit vermişler. Acaba bunu nereye açıyoruz bununla? Buradaki vidaları açmak için vermişler. Masada dağıldı ama. Genel olarak böyle arkadaşlar. Kullanmaya başladıktan sonra, bütün özelliklerini inceledikten sonra sizlere iyi ya da kötü bir şekilde bilgileri tekrar vereceğim. Sorunuz olursa yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz bir şekilde. Size kalmış. Bu da benim şu NXR kaskım. Valla çok seviyorum kaskımı, çok da memnunum. Yani güzel bir deseni de var. Marc Marquez kaskı da deniyor buna, 93. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ